Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, yirmi yirmi altı Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, hafta içerisinde Venüs İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak. Dolayısıyla aşk hayatınızı destekliyor. Bu hafta içerisinde Venüs'ün Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le de olumlu bir açısı var. Dolayısıyla ilişkiler ve aşk hayatınızla ilgili konularda biraz keyifli gelişmeler olabilir. Beklediğiniz haberler gelebilir. Merkür ve Mars Boğa Burcu'nda ilerliyor olacak. Özellikle enerjinizi biraz eviniz ve ailenizle ilgili konulara da yöneltiyor olabilirsiniz. Belki ev içerisinde yapılması gereken bazı işler olabilir bu dönemde. Evin dekore edilmesi, tadilatı veya ev halkıyla ilgili bazı meşguliyetler söz konusu olabilir. Ama bunlarla da ilgili olumlu gelişmeler olacak. Çünkü Merkür ve Mars Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen bir açı yapıyor. Herhangi bir konuda yardıma ihtiyacınız varsa, desteğe ihtiyacınız varsa rahatlıkla bu yardımı, bu gücü bulabilirsiniz. Bu hafta içerisinde aile üyelerinden de bunlar gelebilir sevgili kovalar. Evet, haftanın ilk günü Ay Boğa Burcu'nda olacak. Pazartesi günü biraz daha evle ilgili konular gündeminizde görünüyor. Ayın yirmi birinden sonra Ay İkizlere geçiyor. Salı ve çarşamba günleri biraz daha çocuklar, aşk hayatınız veya sosyal konular e, gündemde olabilir ama genel olarak daha keyifli ve neşeli olabileceğiniz günler. Ayın yirmi üçünde Ay Yengeç Burcu'na geçmiş olacak. Cumartesi akşamına kadar biraz işler, güçler gündemde görünüyor. Özellikle birikmiş birçok işle ilgilenmeniz gerekebilir. Biraz yorulabilirsiniz. Ama ayın yirmi beşi hafta sonu Ay Aslan Burcu'na geçecek ve bu hafta sonu belki eşinizle ya da partnerinizle keyifli bir program yapmanız mümkün. Özellikle ilgi odağınız ilişkileriniz olacak sevgili kovalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz